Yeni programdan hepinize saygılar, sevgiler. Evet, Survivor'da dün akşam haftanın ilk dokunulmazlık oyunu oynandı ve haftaya bu sefer galibiyetle kırmızı takım başladı. Notlarımız var, konuşacağımız şeyler var. İlk önce şunu söylemek istiyorum. Bir iki gün program yapamadım. İstanbul dışındaydım, çekimlerim vardı, Adana'ya gittim geldim. Ama yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lakin ben Survivor'la ilgili şunu söylemek istiyorum. İlk aday kim çıktı? Kaan çıktı. Kaan'la beraber e, orada Melih o, oyu aldı ama neyi konuşuyoruz? E, son e, konseye baktığımızda hadi o çıktı bu çıktı. Yani Survivor öyle bir seviyeye geldik yani e, dipleri oynuyor. Kaan'la Melih'i konuşuyoruz. Kaan'la Melih Survivor skalasına, tarihine baktığımızda gerçekten orada olmayı şu an itibariyle hak etmeyen yarışmacılar ikisi de. Başka yarışmacılar var, notlarım var ama Kaan ve Melih'in yok o oy aldı, yok bu bu oy aldı. Kaan, yani ikisi de tamamen benim için fos bir yarışmacı. Ee, Kaan'ın çıkması benim için çok normal. Melih çıksaydı da çok normaldi ama Kaan çıktı. Niye? Bence doğru bir seçim. Gerçekten doğru eksilme diye buna denir. Ee, bir öncesinde kadınlar finalinde de orada e, Merve gitti. E, Göksu'ya elendi ama bence Merve'nin gitmesi kırmızı takım için iyi olmadı. Göksu gitseydi kırmızı takım için iyi olacaktı. Bir çürük elma gitmiş olacaktı. Mavi takımdan gitti. Şimdi mavi takım seçmeleri yaparken Göksu'yu seçip her zaman e, en kötü ihtimal çok nadiren belki puan kaybederler ama e, kırmızı takımda zaten doğru eksilmeyi yapamadı. Göksu kaldı. Bu haftaya baktığımızda, ilk yarışmaya baktığımızda Kaan yine çıktı, yine alamadı. Bir de söz hakkı geldiğinde yok İsmail Balaban'ı az kalsın yeniyormuş. Bunları geç Kaan, bunlar züğürt tesellisi. Hemen orada bir ajitasyon muhabbetine girdi Kaan. Yok e, e, pıhtı atmış da şöyleymiş de ameliyat geçirmiş de kondisyon. Ya burada kondisyona bakmıyor ki iş. Burada istediğin kadar çoğu insan e, kondisyonu olmayan insan bile sonradan geliyor. Önemli olan atışlar. Atışlarla senin orada bilmem tedavi geçirdiğini işte e, e, hazırlanamadığını, antrenman yapamadığına bakmıyor bu işler. Yarışmada bayağı da yarışıyorsun ama atışların yok, el becerin yok. Birçok becerin yok. Tamamen koftisin sadece orada bench'te bağırmaktan ibaretsin Kaan. Bence e, sana oy verenler büyük oranda da kimler verdi? İşte Batuhan, e, Survivor'ı bilenler, doğru eksilmenin ne olduğunu bilenler Kaan'ı seçti. Orada yeni yetmeler, yeni sene şeyler, işte Tuğba'sı, Dilşah'ı zaten Kaan'dı. Bunlar verdi Melih'e oy. Geri kalanlar aklı selim hareket etti. Doğru eksilme lazım. Kaan gerçekten çok kötü. Melih de onun kadar kötü ama Melih bazı sayılar aldı. Kaan ise şurada bir aylık süre olmuş. Sadece aldığı yarışma bir ve bunun üzerinden Kaan'ın hiçbir söz söyleme hakkı yok. Giderse de mavi takım için de çok iyi olacak. Hani E, kırmızı takımın garanti sayı gördüğü biri gitmiş olacak. Melih de öyle. Ha, bekleyip göreceğiz. Bakalım geri kalan dokunulmazlıkları kim alır? E, mavi e, olayı dengeler, e, öne geçer mi? Göreceğiz. E, sen mavi kaybettiği zaman çok da kolay kolay kaybetmiyor ama dün akşama baktığımızda gerginlikler vardı. Gerginliğin dışında iyi paylaşım yapamadılar. Batuhan Karacakaya da buna çok sinir oldu. Haklı siniri vardı ama nitekim sonuçta kaybettiler. İlk dokunulmazlığı kırmızı takım aldı. Şimdi bunun e, yarışmaların içine geldiğimizde burada e, eleştireceğim insanlardan bir tanesi Adilhan. Şimdi Adilhan, sen de koftisin. Sen de bu senede yani Survivor yarışmacı değilsin. Ya şurada bir ay olmuş. Bunun bir de öncesi var. Antrenmanları falan filan hazırlıklarınız var. E, mağaradan almadı sizi Acun Ilıcalı. Tamam mı? Geldiniz bir ay bir yarışma kazanıyorsunuz. Çıkıyorsunuz orada e, Adilhan diyor ki işte bilmem anne baba ben geldim geri geldim. Ondan sonra yendiğin kişi de orada Doğuş'u yendin. E, ondan sonra e, Yusuf'la yarıştın. Efendim. E, yenildin. E ne oldu? Hani geri gelmiştin Adil. Her bunlar toy bunlar da. Her yarış aldığında iddialı cümleler, ardından bir daha yarışa çıkıyorsun, kaybediyorsun. Gerçeği bu Adilhan. Kendini yukarılarda görme. Biraz sabır. Hayret bir şey. Hani karşına doğru insan çıkınca kaybediyorsun zaten Adilhan. Yani Doğuş'u yenmiş olman çok büyük bir başarı değil. Bana git e, şeyi yen. Batuhan Karacakaya'yı yen. Yusuf'u yen. Hani farklı takımlarda olsun e, Adem'i yen. Yenebiliyor musun? İsmail Balaban'ı yen. O zaman derim ki ha bu çocukta iş var. Öyle bir tane şey yenince konuşmayacaksın. Fossun. Sen de fossun Adilhan. Bana öyle geliyor. Yusuf'la Efecan arasında bir gerginlik oldu. Efe şu var. Efe de çok kaçak oynayan, kaçak yarışan kurnazın teki. Tabii dün galip geldikleri için orada böyle ahkam kesiyor şeyde akşam konseyde ama bir yarış oynar, kazanır. Hemen kendini nadası alan çakal sürüsünün bir zümresi olarak görüyorum. Yani Efecan öyle baskın olan, vur kır parçalayan, garanti alabilecek bir insan değil. Eski bir yarışmacı olduğu için sadece eskinin kaç sene öncesinin bir tecrübesi var. Onun dışında Efecan'da hiçbir cacık yok. Yusuf direkten döndü. O anda çünkü Efecan'la, çünkü Efecan zaten bencini terk etmiş gelmiş. O da hatalı ama Yusuf bir el teması yaptı ama o ağır bir temas değil ama yine de yapmaması lazım. İhtar almaları, uyarı almaları gerekiyordu. Almadı. Gerçi Yusuf daha sonra söyledi. Nabzım yüksekti falan filan ama yine de çok tehlikeli sularda o anda e, Yusuf yüzdü gibi geliyor bana. Bu arada e, kırmızı takımda e, Almeda isyan çekti. Şimdi Almeda'yı isyanını iyi okumak lazım. Şimdi ben şöyle okudum. Almeda doğru söyledi. Şimdi yarışlar bitti. Almeda'nın yüzünden düşen bin parça. Kız isyanlarda. Doğru isyan. Niye mi isyan? Sonra kız orada isyan ederken Zeynep'le Efecan geldiğine, ya niye takıyorsun kafayı? İşte takım olarak kazandık. Bu başarı, biz bunu istiyoruz. Takım olarak kazanmak daha önemli. Ya geç kardeşim bak, takım olarak kazandın. Diyelim kırmızı takım paso kazanıyor. Kadınlar haftasında da kazanıyor, erkekler haftasında kazanıyor. Almeda'ya hep e, zor insanlar kalıyor. Almeda'yı hep en son seçenler yapıyor. Konseyde de söylediler ama e, Asena altı boş cümle. Niye? Çünkü şöyle bir şey. Mavi takım diyelim e, elene elene azaldı. E, kim kalacak Almeda'ya daha sonra? Ha, hep takımlar kazandı. Zor rakipler kalıyor. Almeda'nın istediği şu. Kardeşim seçme olduğu zaman e, ilk ben seçeyim kadın olarak. İstediğimi seçeyim. Siz seçiyorsunuz istediğiniz zayıfları. Bize kalıyor zorlar. Biz yarış alamıyoruz. Moralimiz çöküyor. Parkurlara bir yarış yapıyoruz. Ondan sonrası yok. Ya bırakın biz de dişimize göre insan alalım. Veyahut da zayıf olanı biz de alalım. Biz de galip gelelim. Bizim de puanlarımız yükselsin diyor Almeda. Ama orada bir çakallar ordusunun kraliçesi Sema varken çakmak çakmakla bakıyor. Ulan yedirir mi sana o zayıf halkayı? İlk önce hemen Sema e, mavi takımdan zayıfı seçiyor çoğunlukta. on yarışmacının yedisinde hep Sema zayıfları seçiyor. Bu açık ve gerçek. Yağmur ara sıra karabatak gibi. Orada Zeynep gerçekten çok şansa eskeza gidiyor. Ben Zeynep'i çok böyle e, şey olarak e, görmüyorum. Ama e, Seda gibi bir kurnaz, bir tatlı su kurnazı, bir çakal varken yılların çakalı, Almeda orada sana ilk tercih yaptırmazlar. E, konseyde de e, Asena diyor ki işte e, zaten biz sana oraya geldik, ben seçmedim sana seçtim. Almeda diyor ki ya sona kalmışım, en son seçecek kişiye kalmışım, en başta seçtirsene bana. En başta bana seçtir diyor ama en baştayı bırakır mı Sema hanımefendi? Hop ayıklıyor oradan zayıf halkayı. Sana kalıyor orada ya Ayşe kalıyor ya orada Dilşah kalıyor ya diyor Tuğba kalıyor. Ya kız da istiyor. Kızın serzenişi doğru. Büyük ihtimal fragmanda gördük. Kız takımı ayrılmak isteyecek. Ha, maviye geçerse orada da aynı şey olur mu? Orada da bir e, Ayşe gerçeği var, bir Dilşah var, Tuğba var. Onların arasından gider mi? Hiç belli olmaz ama kız haklı bir şekilde serzenişte. Hani kız orada isyan bayrağı çekecekti. Hatta fragmanda görüyorsunuz. Adem, Adem'e geleceğim ama Adem çok kaşınıyor. Ee, Adem'e yarınki programdan sonra geleceğim. Adem'e karşı yazdığım notlar var. Tamam mı? Ama ben orada e, Almeda'nın isyanını haklı buldum. Çok doğru, çok yerinde bir isyan. Kusura bakmasın kimse.
Melih, oylama e, şeyi olacak. E, oylamadan önce bitti. E, Murat konuşuyor. Daha parkur yeni bitmiş, sonuçlanmış. Melih orada hani ona oy verilirse hemen oradan bir zehir verdi Efecan. İşte balık tutuyorsun ama bak seni yazarlar falan, protein almışsınız. Tamam, Efecan gereksiz boşlar yapıyor. Boş laflar. Böyle orada e, rüştünü ispatla, patır patır yan, e, best of'lara çık, orada da yen. Diyelim ki ulan e, Efe bu senenin önemli adaylarından. Hiçbir cacık yok. Ortalık karıştırıyor. Çakal e, Carlos. Orada Melih gaza geliyor. Yok beni, yok beni şeye bassa dostu şeyi falan diyor. Lan Melih sen kimsin ya? Sen kimsin abi ya? Attığın taş e, kuş bile ürkütmüyor. Ateşin olsa cürümün kadar yer yakmazsın. Koftiden yarışmacısın. Zayıf halka. Çürük elma. Açık ve net. Şeyin Doğuş'un e, Adilhan'a dediği gibi ara sıcak. Ara sıcak bile değil. Melih soğuk başlangıç. Kaan da öyle. Ama kalkmış bir de trip yapıyor. Lan balık tutsan ne olur? Sen oraya balık tutmaya mı gittin? En, enteresan böyle aerobik hareketler hareketler. Lan bir gidin, nereden buluyorsunuz Sayın Acun Ilıcalı bunları ya? Pazardan mı buldun? Stat'tan mı getirdin? Nereden getirdin anlamıyorum ki ya. İzlerken zevk almıyoruz abi. Gerçekten zevk almıyoruz. Batuhan Karacakaya serzeniş yaptı. Ne dedi? Orada yarışı kaybetti İsmail Balaban'a. İsmail Balaban yarış kaybetmezdi. Batuhan o anda tutmadı el. Kafa kafaya girdiler. Son anda Balaban aldı. Balaban da hava atıyor hemen. Ulan on defa oynasan dokuzunda Karacakaya seni yener. Ha, normal yarıştan sonra söylemler kırıcı olmadığı müddetçe okey. Batuhan isyan ediyor. Diyor kardeşim bak best of'tayız. Yani alacağım insan orada Adilhan'ı alayım diyor. Garanti sayıya gidelim. Onun yanındaki öbürkülerin Adilhan'ı kesin yeneceği diye bir şey yok. Balaban'ı Yusuf'a ver icabında. Adem, Adem'i yenemezseniz bir tanemiz Adem'de gidecek ama hiç olmazsa bir sayıyı alalım şuradan, bir sayıyı da şeyden alalım falan mantığı yapıyor ama takım dün akşam gerçekten berbattı. Gerçekten. Ha Yusuf'a bakıyorum. Yusuf gerçekten çok iyi. Gerçekten istikrarlı bir şekilde Yusuf çok iyi gidiyor. Ayşe çok inişte. Ayşe'nin de yakında damarına basmaya başladılar. Ayşe bir yerde artık eski Ayşe kimliğine bürünmek üzere, Ayşe ben geliyorum diye selektör çakıyor. Haberiniz olsun. Gelelim şeye. Önceki günde Asena'nın. Ya bu Asena ismini alan herkes dansöz mü olur ya? Gerçekten. Ha Merve gerçekten patavatsız, dengesiz biriydi. Ha o insana uyanıklık yapabilirsin. O insanı demoralize edebilirsin. Ama kalkıp da orada inşallah yenilirsin gibi falan filan cümleler, bunlar e, gerçekten prodüksiyon olarak orada yarışan insanlarla ilgili e, Bunu söylememesi lazım. Bir uyarı, bir ihtar alması lazımdı Asena'nın. Ne kadar Merve ne, ne derse desin. Nasıl MasterChef'te son elemeye kalan üç kişiye son yirmi dakikada falan bütün balkondaki diğer arkadaşları çıkarıp onları üç kişiyi e, MasterChef'te final anını kimsesiz sessizliğe bırakıyorsan orada eleme yarışında da sona iki kişi kaldıysa oradan insanları çıkarın. Sadece ikisi yarışsın. Asena'nın yaptığı terbiyesizlik. Gerçekten terbiyesizlik. Hani oraya sırf e, gıybet için, fitne için gelmişler. Bu kadar net. Yarışma yok abi, yarışma. Orada yarışan bir Batuhan Karacakaya var. İşte, işte Adem var. İsmail Balaban var. Yanında bir iki tane ufaktan garnitür. Gerisi hiç abi. Yarışmayla hak ceza. Onlar hepsi oraya e, curcunaya gelmişler. Koftiden insanlar. İnşallah yakın zamanda. Çünkü Survivor reytingleri berbat. Yerlerin yerinde. Paspastan bile aşağıda yani. Acun bunu mutlaka düzeltmeli. Yoksa bu e, Survivor'ın son sezonu bile olur. Millet izleyici kaçtıktan sonra sen bundan sonra All Star yapsan da bir işe yaramaz. İzleyici kaçıyor. Açık ve net. Sema kendine adada ev yapıyor. Ben size her zaman söylüyorum ya. Otelde kalıyorlar. Her zaman yemeklerini yiyorlar. Onlar otelde o gece gel kardeşim şu barakada bir, yat, bir saat bir çekim yapalım. Sanki burada yatıyormuş gibi. Sabah uyandığında otelden yakın arabayla hemen daha gözler şişen geliyor bir yatıyorlar. Hepsi orada e, oyuncu mantığında. Sema orada tahtadan çok güzel kalıplanmış. Kendine ayrı bir villa gibi bir şey yaptı. Ya o kadar tahta var da Sema'ya niye veriyorsunuz? Kendi barakanızı kapatsanız da kendi barakanızın üstüne çatı yapsanız ya. Ne yağmur gelir ya ne yandan hava böcek gelir. Niye Sema o kadar tahtayı özel kalıp tahtalarla kendine bir ev yapıyor? Mesela Balaban kendine bir yatak yapıyor. Niye o tahtaları yattığınız güya izleyiciye burada yatıyoruz mantığı veriyorsunuz ya? E, olduğunuz barakanın etrafını kapatın, üstünü kapatın. Ne güzel bir kulübe yapın kendinize. Sema gitmiş o tahtaları nereden bulduysa, Balaban nereden bulduysa yatak yapıyor. Sema kendine villa yapıyor denize nazır. E baktığın zaman yattıkları barakada her yer ifil ifil. İzleyici de onların orada yattığını sanıyor. Yersen kirşen. Bunları geçin abi. Ha dediğim gibi Merve e, kendi ayağına sıktı. Göksu ikidir. Çekirge bir sıçrıyor, iki sıçrıyor. Göksu bir kadınlar haftasında mavi takım kazanırsa kırmızı takımdan mutlaka yine potaya en gidecek en güçlü aday Göksu'dur. Üçüncü defa sıçrar mı hiç sanmıyorum. E, bir şey de kattığı yok. Orada gerçekten Göksu bir şey katmıyor. E, erkeklerde e, Batuhan da çok bir şey katmıyor. Adilan geç, Melih geç, Kaan gönder eve gitsin. Havadan civadan ya. Biz ne izliyoruz anlamadım ki ya. Notlara bakıyoruz. Dedim ya.
Almeda haklı. Yılan Sema varken sen orada Almeda ilk seçim yapamazsın. Yani Melih tam bir takos, bir de ekip ruhu diyor falan filan diyor. Söylem var, eylem var. Efecan ortalığı karıştırıyor. Hep söylemde Efecan var da eylemde, yarışta yok. Ay, işte notlar böyle böyle notlar. Bakalım ne olacak? İlk yarışmayı kırmızı takım kazandı. Mavi takım kazanırsa kırmızı takımda bir kaynayacak. Fragmanda gördüğümüzde Almeda Adem'e sağlam çıkış yapıyor ki Adem'e birilerinin artık bir çıkış yapması lazım. Adem yani <clears throat> çobansız köyün bilmem muhtarsız köyün amiri gibi geziyor. Ağam paşam her kimse Adem'e, Adem'in dokunulmazlık kartı var gibi. Adem'e birinin sert yapması lazım. Adem kendine gelmesi lazım. Adem çok bilmiş bilmiş konuşuyor. İyi yarışmacı. İyi de bir insan. Ama dedim ya meydan boş. Pehlivan gibi geziyor. Yanında bir pehlivan var ama <clears throat> Almeda iyi çıktı ona. Çünkü Adem her istediğine, herkese istediği gibi azar azarlayabiliyor. Bir hakeme, şey Adem'e bir sarı kart gösterecek. Adem biraz daha iyi ileri giderse, Almeda takımda kalırsa Almeda ona kırmızı kart bile gösterir yani. Ha, Adem kadınlarla tartışmaya bu Almeda iyi yarışmacı, parkuru iyi geliyor. Olur, sonlarda şey yok ama Adem bunu üstelerse izleyiciden çok büyük tepki alır. Sonuçta o bir bayan. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar. Survivor bu sene tat vermiyor. Ümit ediyorum ki daha iddialı, daha iyi, daha böyle e, sürküle edecek, yarışmayı temposunu arttıracak, heyecanı arttıracak e, iyi kimlikler geri gelir diye ümit ediyorum. Sizlerin de yorumunu merak ediyorum. Yorumlarınızı yazın. Bakalım sizin için kim haklı? Hangi takım daha iyi? Kimlerin gitmesi lazım? Paylaşalım, dertleşelim, yazışalım, konuşalım. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.